Türkiye Anadolu Selçuklu Ünitesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu defa konumuz 4 tane Haçlı seferlerini tek seferde böyle anlaşılacak şekilde anlatmak. Hemen gelin Haçlı Seferleri kaçıncı yüzyılda olmuş hemen bakalım. 11. ve 13. yüzyılları arasında olmuştur. Ve normalde 8 tane Haçlı Seferi olmuş. Bunun 4'ü Anadolu üzerinden yapıldığı için bizim için önemli. Kalan 4'ü de arkadaşlar zaten yapılıp başarısız olmuştur. Onu anlatmaya gerek duymuyoruz. Ama 4'ü Anadolu üzerinden yapıldığı için anlatıyoruz. Ve neden Haçlı denmiş buraya? Askerler ve at kıyafetlerinin üzerinde artı işareti olduğu için Haçlılar denmiştir. Artı işareti zaten Hristiyanları temsil ediyor. Bu yüzden de Haçlı Seferi denmiştir. Ve dini sebepleri ne olabilir? Kluni tarikatı kurulmuş ve Kluni tarikatının sonunda Hristiyanları Müslümanlara karşı doldurmuşlardır. Bunun faaliyetleri Haçlı Seferlerinin çıkmasında etkilidir. Papa ve kilise güç kazanmak istiyor. Ve Papa hatta diyor ki savaşa katılanlara, bu savaşa katılırsanız size cennetten bir arsa alacağım derler. Ve bu şekilde insanların daha çok Haçlı seferlerine katılımını arttırmıştır. Kudüs'ü almak istiyor. Hristiyanlık doğuya yayılıyor. Evet, Hristiyanlığı doğuya yaymak istiyorlar. Batıya gelmesin istiyorlar Müslümanlık. O yüzden Hristiyanlığı daha da çok biz doğuya yayalım diye de bu Haçlı seferlerini yapıyorlar. Siyasi sebebin ne olabilir? Zaten Müslümanların üzerine yaptıkları için Türkleri Anadolu'dan atmak oluyor. Kral, senyor, toprak kazanma istekleri. Kralın toprak kazanma isteği. İkincisi de senyörler. Yani senyörler dediğimiz bugünkü toprak ağaları diyebiliriz, tamam mı? Türklerin Filistin, Suriye ve Akdeniz bölgelerine hakim olmasını istemiyorlar. Buradan uzaklaştırmak istiyorlar. Ve şövalyelerin ve asillerin bir macera arayışına girmeleri de yine siyasi sebepler arasındadır. Ekonomik sebeplere gelince İpek ve baharat yolları ne ele geçirme isteği Haçlıların ve Doğu'nun zenginliklerine ulaşma isteği, şövalyelerin ve senyörlerin daha da toprak kazanalım istekleri yine ekonomik sebepler arasındadır. Birinci Haçlı Seferi'ne baktığımız zaman Katoliklerin merkezi İtalya'dır. Ortodoksların merkezi İstanbul'dur. İstanbul'da Bizans yaşıyor ve Ortodokslar, yani bunu şey gibi düşünün, yani İslam'daki Şafii ve Hanefi mezhebi gibi düşünün, tamam mı? Aynı çatı altında, Hristiyanlık çatısı altında iki mezhep.
Birbirinden İstanbul diyor ki İstanbul'daki Bizanslılar Katolik Kilisesi'nden, Katolik Hristiyanlardan yardım istiyor. Papa'dan yardım istiyorlar. Diyorlar ki Türkler Anadolu'ya geldiler, Anadolu'yu işgal ediyorlar, bize yardım edin, toplanalım diyorlar. O da diyor ki tamam, bunlar Katolik'teki Hristiyanlar ve Ortodoks Hristiyanları birleşip 600 bin Haçlılar bir araya gelip, Hristiyanlar bir araya gelip kimin üzerine sefer yapıyor? Müslümanların üzerine sefer düzenliyor. O dönemde hangi devlet var? Anadolu Selçuklu Devleti var. Başında kim var? Birinci Haçlı Seferi, Birinci Kılıç Arslan var. Birinci Kılıç Arslan bu Haçlıları durduramıyor. Başkenti İznik'ten Konya'ya taşıyor. Ve sonucunda ne oluyor? Bu Haçlı Seferi'nin sonucunda ne oldu hocam? Sonucunda Urfa'yı ele geçirdiler. Antakya Prensliği kurdular ve Trablusşam Prensliği kurdular ve Kudüs'ü aldılar. Yani burada şunu söylüyorum, amacına ulaşan tek Haçlı Seferi'dir. Yani amaçları Kudüs'ü almaktı, aldılar. Urfa'yı da ekstra da zaten Urfa'yı, Antakya ve Trablusşam'ı alarak orada prenslikler kurdular. Şimdi geldik ikinci Haçlı Seferlerine. İkinci Haçlı Seferleri 1147 yılları ile 1149 yılları arasında oluyor ve bu sırada güçleniyorlar. Ve Musul Atabey'i var, oranın imparatoru. Musul Atabey'i Haçlılara gidiyor. Haçlıların elindeki o Urfa'yı almışlardı ya. Urfa'yı ve Halep'i ve Şam'ı tekrar alıyor. Musul Atabey'i Zengiler alıyor. Bu defa Haçlılar toplanıyor. İkinci Haçlı Seferi'ni yapıyorlar. Hatta bu savaşa o kadar çok Haçlılar önem veriyorlar ki o dönemin en önemli krallarından olan Alman Kralı 3. Konrad ile Fransa Kralı 7. Louis katılıyor bu savaşa. Yani bu savaşın ne kadar önemli olduğunu söylemek için bu kralların ismini söylüyorum. Testlerde de paragraflarda da çıkıyor. Duymanızda fayda var. Anadolu Selçuklu Devleti'nin başında kim var? Yine 1. Mesut var. Tamam mı? 1. Mesut. 1. Mesut Haçlıları bozguna uğratıyor ve Şam'ı kuşatıyorlar ondan sonra. Nurettin Zengin dediğim Musa Atabey Zengilerin oğlu Nurettin Zengin Şam'ın alınmasını engelliyor. Alınmasını engelledikten sonra Haçlılar yaptığı bu seferde başarısız oluyor. Tamam. Ve 3. Haçlı Seferi 1189 ile 1192 yılları arasında olmuş. Bu süre zarfında bayağı hırslanıyorlar ve bayağı hazırlanıyorlar ve Salahaddin Eyyubi Zengilerden Salahaddin Eyyubi Arap ve Kürtlerden geldiği söyleniyor. Kimden geldiği hiç önemli değil. Önemli olan yaptığı katkı ve fayda. Salahaddin Eyyubi 1187 yılında Hittin Savaşı, Hittin Savaşı Hittin köyü civarında olduğu için o savaş Hittin Savaşı denmiştir. Hittin Savaşı'nda Kudüs'ü Haçlılardan alıyor. Yani Kudüs kimlerin eline geçmiş oldu? Müslümanların eline geçmiş oldu. Ve o dönemde hatta bu defa Haçlılar Kudüs'ün ellerinden alındığını duyunca bütün Haçlılar seferber oluyor. O dönemin ünlü krallarından olan İngiltere Kralı Arslan Yürekli Richard, Fransa Kralı Philip August, Almanya Kralı Frederick Barbarossa katılıyor. Ve sonuç Kudüs'ü alamıyorlar arkadaşlar. Müslümanlar da kalıyor. Ve Kıbrıs'ı alıyorlar ama. Kudüs'ü Müslümanlar alıyor ama Kıbrıs'ı da Haçlılar alıyor. Kıbrıs'ı kurtaramıyoruz. Bu sorularda çıkıyor. 3. Haçlı Seferi'nde Anadolu Selçuklu Devleti'nin başında hangi hükümdar var? 2. Kılıç Arslan var. Tamam mı? Bunlar çok önemli. O yüzden Haçlı Seferlerini Türkiye, Anadolu Türkiye Selçuklu Devleti başı altında anlatıyorum. Anadolu Selçuklu Devleti desen de aynı, Türkiye Selçuklu Devleti desen de aynı şeyi söylemiş oluyorum. Aynı devleti kastetmiş oluyorum. İkinci Kılıç Arslan vardı. Sonra 4. Haçlı Seferi'ni ise 1202 yılında, 1204 yılında oluyor. Bu süre zarfında yine Eyyubiler güçleniyor ve Filistin'i alıyor. Suriye'nin birkaç bölgesini ele geçiriyorlar. Bunu duyan Haçlılar, Ortodokslar daha doğrusu gidiyorlar yine Katoliklerden yardım istiyor. Bizans'ta o sıralarda Bizans yani Ortodokslarda da o sırada taht kavgaları var. Taht kavga, Katolikler geliyor İstanbul'a, bir bakıyor ki bunlar zaten taht kavgalarına girişmişler. İstanbul'u bir güzel yağmalıyorlar, yıkıyorlar. Her yeri perişan ediyorlar. Ondan sonra da imparatoru ve oğlunu öldürüyorlar ve orada 57 yıl sürecek olan Latin Krallığı'nı kuruyor. Latin Krallığı'nı kurduktan sonra Bizans'tan kaçan Bizanslılar da gidiyorlar İznik'te ve Trabzon'da devlet kuruyorlar. Zaten Trabzon Rum İmparatorluğu'nu Fatih Sultan Mehmet son veriyor. İznik'te tekrar gidip Latin Krallığı'nı orada bozguna uğratıp orada tekrar bir Bizans'ı canlandırıyorlar. Sonunda da böyle oluyor. Burada da çok önemli. Yani 4 Haçlı Seferi deyince aklımızda bu olan burada bir kişinin dahi benden tarih öğrenip atanması ya da güzel bir üniversiteye gitmesi beni çok mutlu eder. Ben bu amaçla çekiyorum. Haçlı Seferlerini de bu sayede öğrenmişseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.
Evet, geldik şimdi Haçlı Seferlerinin sonuçlarına. Bunu dört başlık altında inceliyorum çünkü gelen sorularda böyle. Hangi Haçlı Seferlerinin dini sonuçlarıdır? Haçlı Seferlerinin kültürel sonuçlarındandır aşağıdakilerden hangisi? Ekonomik sonuçlarındandır diye soru geliyor. O yüzden de bu başlıklar altında dinlemeniz size daha çok soru yaptırıp daha çok puan toplarız. Evet, dini sonuçlara baktığım zaman Papa ne dedi? Eğer Haçlı Seferlerine katılırsanız size cennetten arsa satın alacağım dedi. Peki aldı mı? Hayır. Bu da kiliseye ve papaya ve din adamlarına olan güvenin yok olması demek mi? Evet. Ve humanizm kazandı. Evet, humanizm insancıl düşünce kazandı. Bilim ve teknik kazandı. Skolastik düşüncede bilim ve tekniğe, yeni buluşlara yer yoktu. Skolastik düşünce azaldı, humanizm arttı. Bu dini sonuçları arasında Katolik ve Ortodokslarda ayrılık daha da belirginleşti diyeyim. Evet. Katolik ve Ortodokslar ayrılıklar bir düşman da biraz daha birbirlerine düşman olmaya başladılar. Öyle anlatayım. Siyasi sonuçlarına baktığım zaman şimdi Haçlı Seferlerine senyörler dediğimiz ağalar, toprak ağaları Haçlı Seferlerine katılmıştı. Geri döndüğünde bir kısmı öldü zaten. Bir kısmı geri dönenler ise toprağını kaybetti. Böylelikle ağalar ortadan kalkınca merkezdeki kral dediğimiz kral topraklarına el koyup merkezi otoriteyi güçlendirmiştir. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Siyasi açıdan devlet yönetimi ilgilendirdiği için siyasi sonuçlar diyoruz. Siyasi sonuçlar feodalitenin yıkılmasına, merkezi krallıkların güçlenmesine sağladı diyebiliriz. Evet, Türkler batıya doğru ilerleyişi durdu. Haçlılar ile yapılan mücadelede İslam dünyası Moğol saldırıları karşısında güçsüz bıraktı. Çünkü biz de Haçlı Seferi'nden çıkıp bir de Moğollarla savaşmaya gideceğiz ya. Halsiz, güçsüz kaldık yani, onu söylüyor. Selçukluların İslam dünyasındaki prestiji arttı yani. Ekonomik sonuçlarına baktığım zaman Doğu ve Batı arasındaki ticaret gelişti. İpek ve baharat yolları arasındaki ticaret gelişti. Marsilya, Cenova, Venedik, Akdeniz limanları önemli oldu. Papaların ve kralların sefere mali destek için, çünkü sefer yapacaksın, para desteği lazım. O zaman da gidip İtalyan bankerlerinden başvuruyorlar, alıyorlar. Bu da bankacılık sistemini geliştirmiş mi? Evet. Şehir halkı bu Haçlı seferlerinden zenginleşmiş ve burjuva sınıfı ortaya çıkmış. Anadolu, Suriye ve Filistin bu noktada çok büyük ekonomik kayıplar olmuştur.
Evet, kültürel sonuçlarına baktığım zaman Avrupalılar Türklerden neyi öğrenmiş? Pusula, barut, kağıt ve matbaayı Avrupa'ya taşımışlar Türkler. Ve yine İslam medeniyetini Avrupalılar İslam medeniyetini yakından tanımışlar ve İslam medeniyetinden yararlanmışlardır. Ve Avrupalılar Türklerden yine deri, işleme, dokuma ve cam sanatlarını öğreniyorlar. Ve Avrupalılar Türklerden kervansaray, kemer, köprü yapımının detaylarını, tekniklerini Türklerden öğreniyor.